Peki e, Hazreti İbrahim'le ilgili bölümü de anlatabilir misiniz?
Şimdi e, Hazreti Adem'den sonra e, rivayetlere göre Kabe pek çok kez e, doğal afetler nedeniyle belki, belki başka nedenlerle e, tahribata uğruyor. Ve e, yeniden yeniden pek çok kez inşa ediliyor. Bu e, inşalardan birisi de Hazreti İbrahim'e ait. E, Hazreti İbrahim e, oğlu İsmail'in yanına gidiyor e, ve Kabe'nin temellerini bulup yeniden inşa ediyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'deki o ifade de çok ilginçtir. Kabe'yi inşa ettiğinde temellerini bulup yükseltti diyor. Yani zaten Hazreti İbrahim'den çok daha önceden var olduğunu, onun temellerinin kaldığını ve o temellerin bulunup yükseltildiği anlamına geliyor. Ee, Peygamber Efendimiz zamanında da mesela Kabe yeniden inşa edilmiştir. Fakat orada çok ilginç bir durum var. Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelmeden beş yıl önce Kabe inşa edilirken Peygamber Efendimiz de o inşaata katılmış. Ee, Kabe şu ankinden daha farklı bir yapıdaymış. Mesela şu anda küp şeklinde ama o zamanlar dikdörtgen şeklindeymiş ve e, ölçüleri otuz iki zirayı yirmi ziraymış hadislere göre. En uzun duvarı otuz iki zira, en kısa duvarı yirmi zira. Bunun birbirine oranı da bir virgül altı, yani altın oranı veriyor. E, güncel modern metotlarla ölçtüğünüz zaman da e, yirmi bir metreye on üç metre yaklaşık çıkıyor. Bu da altın oranı veriyor. Bu da e, Hicri İsmail'i, yani e, Kabe'nin hemen yanında bir yarım daire vardır. Bilirsiniz. O yarım daire içine alacak şekildeymiş aslında. Malzeme yetmediği için o zamanlar e, hemen kısa şekilde çevirip Hicri İsmail'i Kabe'nin dışında bırakıp o şekilde küçük bir yapı inşa etmişler. Yani Kabe'nin orijinal inşasında bile altın oran varmış. İlk melekler tarafından belki de inşa edilmesi dahi altın orana göre inşa edilmiş.
Siz hiç gittiniz mi?
Hiç nasip olmadı şu ana kadar gitmek. Çok istesem de gidemedim maalesef.
Hani bu kadar araştırdıktan ve yazdıktan sonra hani gidememiş olmanız gerçekten üzücü.
Evet. Şimdi gitmek için e, hemen girişimlerde bulmuştum aslında ama bir yandan belgesel çalışmaları, yakında sinemaya, e, vizyona sokmak istediğimiz Kutsal Gizemler belgeseli var. Onun çalışmaları.
O Kutsal Gizemler belgeselinin bununla bir alakası var mı? Yoksa başka bir şey mi yapacaksınız?
Şimdi şöyle, Kutsal Gizemler belgeselinin yaklaşık üçte biri bu kitapta var.
Hı hı.
Geri kalan kısmını e, belgeselin içindeki bütün gizemler ortaya çıkmasın diye e, hepsini açıklamadık. E, ve bir filmin de bir öncüsü gibi olsun istedik bu kitap. Biraz daha ayrıntılı versiyon olsun gibi istedik bu ilk bir bölü üçlük kısmını. E, bütün bunlarla uğraşınca yani hizmet ve insanlara iyi, güzel anlatma gayesi ağır bastı ve e, bir müddet ertelemek zorunda kaldım e, Kabe'ye gidişimi.
Ee, kısmetse ne zaman gidebileceksiniz artık?
Yani onu tabii bilemeyiz ama benim planım e, bu sene bitmeden gitmek istiyorum.
Bir izleyicimiz sorar, bütün dinlerin Arap topraklarında doğmasının sebebi nedir diye.
Çok açık, e, pek çok hadislerde de söylendiği gibi Hazreti Adem ilk kez Mekke'ye geliyor tövbe etmek için. Allah'ın kendisine en mübarek, en seçkin yer olarak gösterdiği yere gelip o kendisine gösterdiği ilk evde, ilk ibadet evinde Allahü Teala ibadet ediyor ve insanlık buraya e, Mekke'den yayılıyor. O yüzden şehirlerin anası der e, Kur'an-ı Kerim'de Mekke için. Çünkü insanlık e, kutsal kitaplara göre, hadislere göre bu bölgeden, yani Mezopotamya, Suudi Arabistan Yarımadası, e, Anadolu, e, Orta Doğu, yani bu topraklardan e, dünyaya dağılmıştır. Ve buradan doğuya doğru yönelmiştir, sonra batıya. Bu şekilde akımlar var. Ve zaten baktığınız zaman da nüfusun e, en yoğun olduğu bölgeler kuzey e, yarımkürede bulunuyor ve dünyanın en eski medeniyetleri gene bu e, topraklarda mevcut. Mesela Harran'da dünyanın en eski tapınağı bulunmuş. Dünyanın en eski e, inşaatlarından birisi.
E, Ley hattından bahsediyorsunuz kitabınızda. Onu bir anlatabilir misiniz bize?
Ley hattı henüz bilimsel açıdan kesin olarak kanıtlanabilmiş bir şey değil ama e, bir takım görüşler var bu konuda. Dünyada değişik enerji hat, enerji bölgelerinin, enerji çizgilerinin olduğuna dair bir teori bu. Bu teoriye göre e, her bölgenin, e, her yerleşim merkezinin kendine has bir e, enerji alanı var. Mesela Mekke insanları ruhani boyutta e, Tanrı'ya yaklaştırırken, mesela başka bir yer insanı bambaşka şeylere, bambaşka düşüncelere, bambaşka duygulara e, iletebiliyor. E, ve bu enerji noktalarının birbirine bir ağla bağlı olduğuna dair bir teori ama bunların nerede olduğuna dair bir ölçüm yapılamıyor, bir e, bilimsel olarak ispatı yapılamıyor. E, sadece çok büyük e, dinsel mabetlerin bulunduğu yerlerde bu enerji alanlarının bulunup insanlar tarafından hissedildiği ve buralara daha çok inşa edildiğine dair bir teori var.
Siz gelirken şimdi dünya haritasını da beraberinizde getirin. Dünyayı da beraberinizde getirmişsiniz.
Evet.
Onu getirmenizin belli bir sebebi var. Üzerinde bir şey mi gösterecektiniz bize?
Yani bu e, Kabe e, ve Mekke şehrinin dünyanın altın oran noktasında olmasını üç boyutlu olarak bir model üstünde anlatırsak daha anlaşılır olabileceğini düşündüm.
Hı hı. Buyurun.
E, şimdi bu bizim ana konumuz olan e, Mekke'nin altın oran noktasında olması şu şekilde ifade edilebilir. Şurada Mekke şehrini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin biraz altında, Arabistan içerisinde. Şimdi Mekke öyle özel bir konumda ki
Birazcık daha onu şu sizin kameranız oraya doğru çevirirseniz izleyicilerimiz daha...
şöyle, tamam.
Ha, evet.
Şimdi e, Mekke'den kuzey kutup noktasına olan mesafenin güney kutup noktasına olan uzaklığının e, mesafesinin birbirine oranı bir virgül altı yüz on sekizi veriyor. Ve e, Mekke'nin güney kutbuna olan uzaklığının, evet, evet Google Earth'ten de bakabilirsiniz buna.
Ha, onun grafiği de var elimizde. Onu da gösteriyoruz.
Mekke'nin güney kutup noktasına olan uzaklığının iki kutup noktası arasındaki uzaklığına bölümü de bir virgül altı yüz on sekiz.
Hı hı.
Yani bu tesadüfen olma ihtimali çok zor olan bir şey. Ama bununla da bitmiyor. Yani bambaşka bir noktaya geliyor e, süreç ve ikinci bir e, altın oran tespiti daha söz konusu. E, Mekke şehrinden gün dönüm çizgisi dediğimiz enlem boylam haritasının e, sonunu ifade eden, şuradan göstereyim onu da. Yani e, Mekke şehrinden haritanın, enlem boylam haritasının iki sonucu. Buradan e, doğu yönlü uzaklığı ile batı yönlü uzaklığının birbirine oranı da bir virgül altı yüz on sekiz. Batı yönlü uzaklığının şu iki mesafenin, yani dünyanın bu enlemdeki çevresine olan oranı da bir virgül altı yüz on sekiz. Yani her yerde bir virgül altı yüz on sekiz çıkıyor Mekke ile ilgili.
Hı hı.
Ee, ve işin ilginç yanı da şu. Bu bildiğiniz gibi Greenwich'e dayalı bir çizgi aslında bu sondaki çizgilerde.
Hı hı.
Yani gün dönüm çizgisi bin sekiz yüzlü yıllarda batılı Hristiyan ülkelerin icat ettiği bir çizgi. Yani icat ettiği de demeyelim, belirlemişler.
Belirledi.
Evet. Yani e, İngiltere'den, Greenwich'ten e, geçsin demişler. Hani o zaman daha güçlü olduğu için İngiltere e, başlangıç meridyeni burası kabul ettirilmiş ve son meridyenlerde Büyük Okyanus'un ortasındaki meridyen olmuş. E, ve bu tamamen siyasi bir çizgi. Siyasi bir çizgiye göre bile Mekke'nin altın oran noktasına düşmesi insanların, toplumların kararlarının dahi, e, toplumların ortak dillerinin dahi aslında gizli bir el tarafından yönetildiğini ve bir kadere tabi olduğunu gösteriyor.
Siz